Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben Samet. Biliyorsunuz ki dün Kıbrıs'ın 10 dezavantajı videosu çekmiştim. Bugünse Kıbrıs'ın 10 avantajı, yani Kıbrıs'ta okumanın 10 avantajı başlıklı videoyu çekeceğiz. Ama videoya başlamadan önce birkaç bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yani birkaç bir bilgilendirme yapmak istiyorum daha doğrusu. Dün 100 tane falan yorum geldi. Yorumların hepsini okudum. Cevap da verdim tabii çoğuna zaten. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar çoğu arkadaşımız demiş ki keşke bu videoyu tercihleri yapmadan önce atsaydın. Çok haklısınız. Ama şöyle bir durum var. Şimdi videoyu çekmeye başladığımdan itibaren, Kıbrıs'la ilgili bilgilendirme videoları çekmeye başladığımdan itibaren bazı fikirler sizin tarafınızdan bana verildi mesela. Hani şimdi ben o kampüsü gezdim, çektim ya da üniversite bölümlerini falan çektim. İş daha sonrasında artık sizden gelen tavsiyelerle devam etmeye başladı. Ben normalde zaten soru cevap videosu yapmıştım iki tane kanalda. Sizin yorumlara gelen sorular cevaplarla. En son soru cevap videosuna, yani tercihler kapanmadan bir gün önce mi iki gün önce mi attığım soru cevap videosuna bir arkadaşımız demiş ki Kıbrıs'la ilgili senin beğenip beğenmediğin şeyler ne? Bunları mesela bizimle paylaşabilirsin dedi. Ha dedim, bu mantıklı bir içerik olur. Video fikri olur dedim. Ama ne yazık ki iş işten geçmişti. O yüzden arkadaşlar hani ben bunu bir ay önceden beri düşünüyordum da tercihler bitsin ondan sonra atayım, iş işten geçtikten sonra izlesinler gibi bir düşüncem yoktu. Ne yazık ki bu döneme denk geldi. Bu arkadaşımız bu fikri bana yeni verdi. Ben de şu an çekmiş bulundum. O yüzden kusura bakmayın. Yani bir sonraki sene gelecek olan arkadaşlarımıza faydası olur. Daha sonrasında gelecek olan arkadaşlarımıza faydası olur. Zaten şöyle bir durum var. Şöyle düşünüyorum. Eğer siz Kıbrıs'ı yazdıysanız bence yeteri kadar araştırmışsınızdır. Şimdi sadece benim videoma bakarak sadece benden bilgilenmiyorsunuz. Bir sürü bilgi alabileceğiniz yer var. Umuyorum ki bunu daha önce yapmışsınızdır ve aslında Kıbrıs'ın dezavantajlarını siz de bir şekilde bir yerlerden duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ben sadece hepsini bir arada anlatma şansım oldu. Diğer bir konuya gelecek olursak, keşke yazmasaydım. Dezavantajlarını öğrendikten sonra, dünden bahsediyorum. Keşke yazmasaydım, nasıl bir yermiş orası falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi siz nereye giderseniz gidin, oranın hem avantajları olacak hem dezavantajları olacak yani. Bu sadece Kıbrıs'a özgü bir şey değil. Tamam, ben dün dezavantajlarından bahsettim ama Kıbrıs'ta okumanın güzel avantajları da var. Bugün zaten onlardan konuşacağım sizlerle. Ama dediğim gibi kendinizi bu şekilde şartlamayın.
Zaten bu bahsettiğim dezavantajlar ne kadar zor olsa da size bir noktada büyük tecrübe katacak şeyler yani. Hani zorlayacak sizi ama daha da güçlendirecek. Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi ona da değineceğim yani. Maddelerimizin arasında o da var. Başka hatırlatmam gereken bir şey yoksa eğer yavaş yavaş Kıbrıs'ın avantajları, Kıbrıs'ta okumanın avantajları hakkında konuşalım biraz. İlk maddemize gelelim. Ve bu ilk madde gerçekten benim için çok önemli. Bence çoğunuz için mutlu edecek bir şey yani çoğunuzu. Güvenli bir yer olması. Kıbrıs gerçekten güvenli bir yer arkadaşlar. Şu virüs konusunda da normal suç oranına baktığımız zaman suç oranının düşük olması da gerçekten Kıbrıs'ta büyük bir avantaj sağlıyor. Geçenlerde görmüşsünüzdür dünyanın en güvenli 10 ülkesi diye. Kıbrıs bunun içerisinde 5. sıradaydı arkadaşlar. Yani en güvenli olarak 5. sıradaydı. Şimdi Rum tarafında virüs var. Hatta fazla var bildiğim kadarıyla ama bizim tarafımızda o kadar yok. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde virüs çok fazla yok yani. Zaten az çok videolarımda da görüyorsunuz çok fazla böyle şey önlemler alınmıyor yani. Hani biraz daha biz özgürüz orada. Dışarı çıkıp bir yerlere gidip rahat rahat hareket edebiliyoruz. Yani kafede, barda arkadaşlarımızla oturup bir şeyler içip muhabbet edebiliyoruz. Hani o yönden iyi bir durumda. Diğer güvenlik kısmına gelecek olursak gerçekten suç oranı düşük olduğu için gecenin 3'ünde 4'ünde bile dışarıda rahat bir şekilde gezebiliyoruz. Özellikle hanımefendiler için söylüyorum. Rahat rahat istediğiniz bir şekilde çıkıp dolaşabiliyorsunuz. Öyle bir laf atma, taciz etme, o tarz şeyler yok yani arkadaşlar. Şimdi ne yazık ki ülkemizde görüyoruz bu tarz olaylar yaşanıyor. Ne yazık ki keşke yaşanmasa ama dediğim gibi Kıbrıs'ta okumak yani bu yönden gerçekten çok rahat ve güvenli. Çok rahat hareket edebilirsiniz. Çok rahat dolaşabilirsiniz. Saat kaç olursa olsun bu yönden bize fayda sağlıyor. Diğer maddemize gelecek olursak yabancı uyruklu çok fazla insan olduğu için kültürel paylaşım. Arkadaşlar şimdi Kıbrıs'ta 50 ülkeden fazla öğrenci var. Yani üniversitemizde bizim söylüyorum. 50 ülkeden fazla öğrenci var. Ve bu öğrenciler de gerçekten hani yoğunluklu olarak eğitim almaya gelen öğrenciler olduğu için hani siz de onlardan bir şeyler öğrenebilirsiniz rahat bir şekilde. Öyle bir karmaşa bir ortam yok. Tamamen sizin yaşıtlarınız ve örnek veriyorum çoğunuz hazırlık okuyacaksınız. Dilinizi onlarla beraber vakit geçirerek, konuşarak, işte bir yerlere giderek rahat bir şekilde geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda farklı kültürlerden hani bir şeyler alırsınız. Bu da size çok fazla avantaj sağlar. Yani boşuna demiyorlar hani bir lisan bir insan olayı diye. Ne kadar çok farklı kültürden insanla bir arada olursanız dünyaya bakış açınız o kadar değişir. Kendinizi geliştirmeniz o kadar hani hızlanır. Yani o yüzden bu da büyük bir avantaj diye düşünüyorum. Türkiye'de okumaya göre Kıbrıs'ta okumanın. Benim yine çok sevdiğim, yani ben bir Akdenizli olarak en çok sevdiğim ve değer verdiğim şey Sahil yoğunluğu ve sahil temizliği. Kıbrıs'ta çok fazla sahil var arkadaşlar. Ve çok güzel sahiller var. Gerçekten hani ben Mersin'de 10 sene önce, 15 sene önce gördüğüm o sahil temizliği şu an hala Kıbrıs'ta mevcut. Gerçekten turkuaz renginde denizi var. Denizi temiz, sahilleri güzel. Yani böyle iki adım deniz zaten. Yani çok kısa mesafe denize ulaşımımız da. O yönden gerçekten çok iyi. Nisan sonundan itibaren biz denize girmeye başlıyoruz. İşte finallerimiz gelmeden ya da finallerimizden sonra da. İşte yazın, bütün yazı neredeyse orada geçirdim. Az çok vloglarımdan görüyorsunuz. Bol bol dışarı denize gidip işte sahillerde vakit geçirebiliyoruz. Yani o yönden çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben açıkçası İç Anadolu'da ya da puanım yetiyordu, sinema, televizyon. Hani orada okumak yerine Kıbrıs'ta okumayı seçtim. O zaman çünkü öyle bir şeyim vardı yani iki yol ayrımındaydım. Ve iyi ki de Kıbrıs'ı seçmişim. Kıbrıs bana o kadar çok şey kattı ki hani bunu göz ardı edemem. Gerçekten yani tarif edemiyorum. Şimdi dezavantajları da vardı. Onlar bizi zorladı ama bu avantajları da gerçekten kat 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 üstüne çıkmamıza sağladı yani. Hani kendimizi geliştirme aşamasında çok büyük etkisi oldu. Hani benim Türkiye turuna çıkmam da Kıbrıs sayesindedir. Geçen sene Amerika'ya Work and Travel'a gitmem de Kıbrıs sayesindedir. Çünkü oradaki farklı kültürlerden insanları görmem, farklı insanlarla tanışmam, farklı hocalarımız, Kıbrıs halkı, yani her şeyle farklı olduğu için seni de farklı olmaya yöneltiyor. Yani ben buraya geldiğim zaman artık biraz böyle bir garipsiyorum bazı şeyleri, bazı şeylere yabancı kaldığımı hissediyorum, yabancılık çekiyorum. Ama bunlar kötü yönden değil, gerçekten pozitif ve iyi yönden bunları hissediyorum. Neyse, sahilden girdim, ta nereye çektim yine durumu. Devam ediyoruz. Gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı. Arkadaşlar gündüzleri sıcak, yazları da yani yaz aylarından bahsediyorum. Ama yoğun bir nem yok Kıbrıs'ta. O yüzden mesela geceleri daha serin oluyor. Daha böyle hani çok sıcaklamıyoruz. Ya şimdi bu sene biraz oldu o zamanlar ama çok böyle her gün her gün değildi. Genelde daha böyle serin bir hava oluyor. Akşamları o yönden daha rahat hareket ediyoruz. Yani gündüzleri zaten dışarıda bir şey yapamıyoruz. Ya denize gidiyoruz ya da denize gidiyoruz yani. Başka bir seçeneğimiz olmuyor gündüzleri. Ama geceleri ise rahat rahat dışarı çıkıp arkadaşlarımıza gidip bir yerlerde oturabiliyoruz böyle serin bir şekilde. Evet. Küçük olması ve çoğu yerin yürüme mesafesinde olması. Arkadaşlar bu da güzel bir madde. Öyle söyleyeyim. Şöyle rahat oturdum ben ama koltukta <laughs> kusura bakmayın. Bu da gerçekten güzel bir nokta. Şimdi şehirler, büyük şehirler biraz karmaşıktır biliyorsunuz ki bir yerden bir yere gitmeniz için otobüse binmeniz lazım, metroya binmeniz lazım, işte tramvaya binmeniz lazım, otobüsler kalabalık, sıralar, kalabalıklar.
Ben 5 senedir o sakin yerde <laughs> olduğum için şu an bana böyle gözümü korkutuyor yani kalabalık bir yer. Ama Kıbrıs'ta böyle bir durum yok arkadaşlar. Gerçekten küçük bir yer olduğu için siz bir yerden bir yere gitmek istediğiniz zaman yürüme mesafesi de olduğu için her yer yürüyerek de ulaşımınızı sağlayabilirsiniz. Kendinize bir bisiklet alıp da o şekilde de gidebilirsiniz. Ya da bir kendinize bir scooter da alabilirsiniz. Çünkü yollar düz. Öyle bir engebeli işte inişler çıkışlar falan yok. Özellikle bizim Gazimağusa kentinde. O yönden <clears throat> gerçekten bu da avantajlı bir durum bir öğrenci açısından. Çünkü ben hatırlıyorum değil yani senelerce o şekilde yaşadım. Benim oturduğum mahalle okuluma 5 dakika. Sabah evden çıkıyordum, kulaklığımı takıyordum. Bir şarkı daha bitmeden ben fakültemin önündeydim. 8.30'da derslerim vardı. 8.20'de kalkardım. Hemen geçer sınıfa gider otururdum. Biraz da sınıfta uyurdum. Trafikte insanların çok kibar olması yol verme konusunda özellikle diye buraya yazmışız. Arkadaşlar Kıbrıs'ta gerçekten böyle bir durum var. Hatta ben Türkiye'ye geldiğim zaman bunun <laughs> çatışmasını çok yaşıyorum. İlk geldiğim sene de öyleydi. İlk geldiğim sene Kıbrıs'a 2 ay falan kaldım. Sonra ailemin yanına bir ziyarete gelmiştim. Orada 2 ay öyle bir alışmıştım ki Türkiye'ye gider gitmez havalimanından indiğimde böyle bir yoldan geçmeye çalıştım. Arabanın bir kornaya, acı bir korna sesiyle önüne baksana lan şeyle yani azarlamıştı beni ve devam etmişti. Orada öyle değil arkadaşlar. Siz yola adımınızı attığınız anda araçlar duruyor. Yani biraz daha sakin bir yer. Bir de Kıbrıs'ta çok fazla tümsek var arkadaşlar. O da mesela hızı kontrol etmek için. O olduğu zaman hani insanlar biraz hızlı giderken oraya geldiği zaman mecbur yavaşlıyor. Yani o yüzden hız yapma gibi bir durum da yok. O yönden güvenli, yani trafik kazaları olma riski çok az. Uzun yola çıktığınız zaman da, Lefkoşa'ya Girne'ye gittiğiniz zaman da radarlar var. Çok fazla radar var. O da mesela hızı düşürmek için. O yönden de çok güzel bir önlem alınmış Kıbrıs'taki trafikte arkadaşlar. Bu yönden de çok rahat ve güvenli. Bu da sizi çok mutlu edecek bir madde. Tarihi güzellikleri. Buna çok fazla değinmiyor kimse ama Kıbrıs'ta gerçekten çok fazla tarihi güzellik var. Yani bizim Gazi Mağusa'daki kale içimiz, işte Lefkoşa'daki Büyük Han, ne bileyim Bellapais. Yani bir sürü tarihi yer var gidip gezip görebileceğiniz ve oranın hani tarihini öğrenebileceğiniz çok fazla yer var. Ki benim en büyük tavsiyem, yani biz olabildiğince gitmeye çalıştık gezilerle arkadaşlarımızla falan ama her bulduğunuz hafta sonu çıkın bir yerlere gidin arkadaşlar. Benim size verebileceğim en büyük tavsiye bu. Bulunduğunuz ülkeyi, bulunduğunuz şehri gezin, öğrenin. Oranın tarihi neymiş, Burada kimler yaşamış, kimler kalmış, hangi milletler burada var olmuş. Bunları kesinlikle öğrenin. Yani bu da size çok fazla şey katacak diye düşünüyorum. O yönden de kendinizi eksiksiz doldurun. Keşke ben bunları daha erken yapsaydım ya da bunları daha böyle belgeselleştirseydim, videolara çekseydim. Çok pişmanım bu yönden. Ama umarım gitmeden, temelli dönüş yapmadan bunları da yapma şansımız olur. Zaten klasik bir madde alkolün ucuz olması. Evet arkadaşlar, alkol hala Türkiye'ye göre çok ucuz. Tabii ben gittiğim zamandan itibaren yine fiyatlar arttı ama fiyatlar yine bayağı arttı. Ben şimdi gittiğim ilk sene hatırlıyorum. 2 lira 25 kuruş ya da 2 lira 75 kuruştu. Biranın fiyatından bahsediyorum. Şu an 6 lira 7 lira civarı mesela. Ama yine Türkiye'ye göre gerçekten uygun. Diğer büyük alkoller de keza işte viskiler, vodkalar, rakılar da Türkiye'ye göre şu anda ucuz bir durumda. Mekana gittiğiniz zaman da mekanda da işte 15-16 lira, 18 lira arası bir fiyat ödüyorsunuz içtiğiniz alkolü. Biradan bahsediyorum, hani diğerlerinden değil de. Alkol hala ucuz arkadaşlar. Sigaranın çok bir farkı yok artık, onu söyleyebilirim. Öğrenci yoğunluğunun fazla olması. Arkadaşlar şimdi bizim bulunduğumuz şehir Gazimağusa kenti gerçekten Doğu Akdeniz Üniversitesi içinde barındıran bir şehir. Şehirle üniversite arasındaki mesafe çok kısa. Okuldan çıkıp yarım saat içerisinde bütün şehri dolaşabilirsiniz. Yani bütün şehir dediğim sadece Salamis Caddesi'nden bahsediyorum. Yani asıl şehir aslında o, hani dükkanlar, kafeler, restoranlar hepsi o yol üzerinde olduğu için çok rahat bir şekilde okuldan çıktığınız zaman yürüyüş mesafesinde bir yerleri, şehri dolaşabilirsiniz. Öyle bir güzelliği var. Onun dışında öğrenci yoğunluğu dedim. Arkadaşlar çok fazla öğrenci olduğu için yerli halkla farklı bir yerde yaşadığı için hani öğrencilerin yaşadığı yer farklı, yerli halkın yaşadığı yer farklı. Siz genelde zaten öğrencilerin yaşadığı yerde olacağınız için çok fazla kendi yaşıtlarınızla bir arada yaşadığınız bir ortam oluyor. Bu da gerçekten güzel. Şimdi kendinizi geliştirme aşamasında şöyle bir avantajı var. Çok hani öğrenci yoğunluğu olduğu için ve siz onlarla bir arada olduğunuz için hep tanışma fırsatınız oluyor. Tanışma fırsatınız olduğu için onun tecrübelerinden faydalanıyorsunuz. O hangi bölümde okuyorsa onunla ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Yani benim şu anda YouTube'da o kadar bölüm çekebilmemin en büyük avantajı işte çevrem olmasından kaynaklı oldu. Yani o çevreyi de işte büyük bir şehirde üniversite çevresinde o kadar hızlı edinemezsiniz ama küçük bir şehirde ve öğrencilerle bir aradayken istemeseniz de tanışma fırsatınız oluyor. Yani ben yolda giderken bir gördüğümü günde 5 defa görebiliyordum. 5 defa gördükten sonra artık bir göz aşinalığınız oluyor. Bir ortama girdiğiniz zaman çok rahat bir şekilde tanışabiliyorsunuz ve kaynaşabiliyorsunuz o insanla. Bu yönden de çok büyük bir avantajı var. Yani Kıbrıs'ın bizlere gerçekten kattığı bir şey bu. Ben de bunun en büyük, dediğim gibi hala faydasını görüyorum. Yani arkadaşlarım sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Çekimlerimde şeyimde falan beraber bir şeyler çekebiliyoruz. O yönden gerçekten bu da size büyük bir avantaj sağlar. Son maddemiz arkadaşlar. Bunu ben kendim ekledim. Bütün zorluklara rağmen güzel tecrübeler katması. Arkadaşlar videonun başına dediğim gibi Kıbrıs'ın evet dezavantajları var. Evet zorlukları var. Ama siz bu zorluklarla işte nasıl baş edebileceğinizi öğreniyorsunuz. Eğer gerçekten güçlü bir karakteriniz varsa ya da kendinizi o şekilde motive ederseniz Kıbrıs size çok fazla şey katar. Şimdi bak, Kıbrıs'ta iki tip öğrenci vardı. Şimdi hiç unutamadığım bir hikaye var arkadaşlar. Ben size onu anlatayım ilk senemde. İlk geldiğim zaman daha ikinci günüm arkadaşlarımın yanına gidip geliyorum. Mersin'den gelen arkadaşlarım vardı. Yurtta kalıyorlardı onlar, özel bir yurtta. Onların yanına gitmiştim işte. Daha sonra oradan çıkıp kendi yurduma dönerken 6. katta işte asansöre bineceğim. Asansöre biri bindi. Ellerinde kutular falan var. Çocuk bana şey dedi, yeni öğrenci misin dedi. Evet dedim. Sen dedim. Hani yeni öğrenci sandım. Benim burada dedi 6. senem. Okulum bitti dedi, gideceğim ben artık. Dedim yani ne tavsiye edersin dedim. Ne yapalım burada falan dedim. Vallahi dedi burada iki tip öğrenci var dedi. Ben sana söyleyeyim dedi. Ya burayı dedi çok seversin ya da buradan dedi nefret ederek gidersin. Ben dedi nefret ederek gidenlerdenim. Ve 5 sene önceydi bu konuşma geçti aramızda. Ben acaba hangi tarafında olacağım dedim. 5 sene sonra şu an burayı gerçekten sevip de gitmekte zorlananlar tarafındayım arkadaşlar. Çünkü
Bilgilerini kişiler uygulamasında değil.
yani bu Siri'de. Çünkü arkadaşlar ne kadar zorluk çeksem de yani kendimi o şekilde motive ettim her zaman. Burası evet zor bir yer ama buranın bana katacağı tecrübeyi hiçbir yer katamaz. Burada öğreneceğim şeyi hiçbir yerde öğrenemem. Hep bu mantıkta ya da mentalitede olduğum için bütün zorluklarına rağmen sevmeye çalıştım. Tabii ilk senelerimi nefret ederek geçirdim. Gerçekten ben de nefret ederek geçirdim. Hani sevmedim, nasıl yapacağım, Kıbrıs zor, pahalı, işte insanları garip falan diye diye yani birkaç sene geçirdim. Ama daha sonrasında artık buranın negatifliğinden ziyade pozitif yönlerini almaya çalışıp negatiflerini de yine onları da pozitif olarak almaya çalışıp bu şekilde devam edeceğim dedim. Ve o zamandan beri arkadaşlar çektiğim zorluklar bana hiç öyle bir isyan ettirecek zorluklar olmadı. O yönden de çok mutluyum. Sizin de en büyük şansınız şu anda bunları size söyleyen birilerinin olması. Lütfen kendinizi motive edin. Farklı bir yere gidiyorum. Farklı insanlar göreceğim. Farklı şeyler öğreneceğim diye kendinizi motive edin. Ve gidin ve gerekeni yapın yani. Çok zor bir şey değil. Adapte olmanız oraya. Güzel yanlarını almanız çok zor değil arkadaşlar. Yani benim çevremdeki arkadaşlarım da var. Hala orayı sevmeyen, hala işte niye okudum burada, hiçbir şey öğrenemedim, burası bana hiçbir şey katmadı diyen çok fazla arkadaşım var ama arkadaşlar Kıbrıs insana çok fazla şey katıyor. Yani bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Tıkandım. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yani yine merak ettiğiniz şeyler olursa aşağıya yorum olarak yazın. Bana da kızmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Bana bu fikir sonradan hani aklımıza geldi. Arkadaş söyledikten sonra aklımıza geldi. Bazı şeyleri biraz geç çekeceğiz. Ama şöyle düşünün. Ben bundan fayda sağlayamadım kendime. Ama bundan sonraki gelecek öğrenciler en azından faydalansın. Siz de yine gitmeden bunları öğreniyorsunuz arkadaşlar. Ben Kıbrıs'a ayak bastığım andan itibaren bunların hepsini tecrübe etmek zorunda kaldım. Avantajlarını da dezavantajlarını da. Sizin daha gitmenize 2 ay var. Kendinize o şekilde buranın avantajları bu, buranın dezavantajları bu. Ben ona göre bir karakter belirleyeceğim. Kendimden bir karakter belirleyeceğim ve orada bu şekilde yaşayacağım diyerek oraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum Kıbrıs maceranızda. Beni de unutmayın. Dediğim gibi gittiğiniz zaman orada ben olacağım büyük ihtimal. Umarım sizlerle bir araya geliriz ve birer kahve içerek bu sohbetlerimize orada da devam ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.